2 ay önce ortağını pompalı tüfekle rehin alan bir saldırgan yine ortaya çıktı. Bu kez ama hedefinde başka biri vardı. Ve onu tüfekle vurdu, bir eve de kurşun yağdırdı.
Daha 2 ay önce ortağını rehin almıştı. Uslanmadı. Yine pompalı tüfeğini eline aldı, bir kişiyi vurdu, bir evi de kurşunladı. Fatih isimli şüpheli Kocaeli'de alacak verecek meselesi yüzünden tartıştığı ortağını tüfekle rehin alıp çevreye ateş açmıştı. Olay o gün faciaya dönmeden son buldu. Şüpheli de adli kontrol şartıyla serbest kaldı ve sadece 2 ay sonra ortalığı yine savaş alanına çevirdi. İş yerine gittiği adamla alacak verecek meselesi nedeniyle tartıştı. Sonra da pompalı tüfekle vurarak yaraladı. Ama durmadı. Yaraladığı şahsın ortağının evini de kurşunladı. Polis şimdi her yerde onu arıyor.